Abla dur. Basma zile.
Ya kızım çabuk ol. Geç kaldık zaten, yiyeceğiz paparayı.
Bu koca tepsiyi boşuna almadık herhalde.
Bence hiç gerek yoktu. Babaannem bizim helvamızı çoktan kavurmuştur.
Tamam ya işte o yüzden babaanneme değil, dedeme yürüyeceğiz. Kapış? Hadi bas zile. Babaanneciğim, dedeciğim. Biz geldik.
Dedeciğim.
Geçin içeriye.
Öpeyim mi?
Geç içeriye.
Dedeciğim. Bak sana ne aldık.
Ne o? Helva mı?
Ha ha. Hem de bol fıstıklı en sevdiğinden. Bütün gece bunu aradık biliyor musun?
<clears throat> Boşuna zahmet etmişsiniz, ben helva sevmem.
Aa ama dede böyle bol fıstıklı, çatalı batırır batırmaz eriyen, ağzına atar atmaz dağılan bu helvayı sevmeyecek misin?
Yapma ya. O kadar mı taze bu helva? <clears throat>
Bana bakın. Siz giderken ben döneydim. Bu numaralar bana sökmez.
Bana da sökmez. Öyle pamuk gibi helvalarla beni kandıramazsınız.
Helvaya mı tav olacağım?
Ne münasebet canım. Şimdi siz söyleyin bakayım bana. Sabaha kadar neredeydiniz? He? Yoksa o sabaha kadar açık olan çay bahçesine mi gittiniz?
Vallahi gittik.
İyi gittiniz de sonra ne oldu? Yani şekeriniz mi fazla geldi de toplandınız, o kadıların oğullarını dövmeye gittiniz? Hadi gittiniz, beni niye çağırmadınız?
Aa dedeciğim, söz bir dahakine seni de çağırırız.
İyi.
Göreyim mi Şeref Efendi? Hem sabaha kadar eve gelmiyorlar hem de böyle karşımıza geçip bizimle maytap geçiyorlar.
He ya.
Ya babaanneciğim ne maytabı?
Sus kız! Geçin içeriye. Geçin.
Ver bana.
Dur.
Ya şuncacık kolları sündü tepsiyi taşımaktan da o babaptan yani. Yoksa...
Yürü. Geç içeri. Geç. Yürü.
Ama yani babaanneciğim sen de hiç beni dinlemiyorsun.
Çocuk mu kandırıyorsunuz siz? Geç bakayım küçük halanızın yanına.
Aa bu ne ya?
Hala bu ne hal?
Ne olacak? Poyraz'ı sakatladıkları yetmediği gibi beni de elden ayaktan düşürmeye çalışıyorlar.
Çok konuşma Kamer Hanım. Kaldır ayağını. Kaldır diyeyim. Siz ne bakıyorsunuz? Siz de kaldırın ayaklarınızı. Kaldır. Kaldır.
Hı? Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş diye boşuna dememişler ha.
Ama baba ya bu haksızlık. Ya benim bir suçum yok ki. Bunların ikisi gelmedi gece eve.
Sus kız. Ne haksızlığı? Halaları olarak onları bir başına bırakmayacaktın sen.
Peki babaanne bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Biz ne kadar böyle duracağız?
Ahlınız başına gelene kadar.
Ha tamam. Okey benim aklım başıma geldi. Bir daha hiçbir Kadıoğlu'nu dövmeyeceğim. Zaten niye döveyim ki? Ben onları çok seviyorum.
Bak hala Kadıoğlu değil. Kaldır ayağını.
Of!
Of! Of! Size şöyle bir kış temizliği yaptırmamı ister misiniz ha? Ben şimdi gideyim, çamaşırları asacağım. O ayaklar aşağı inmeyecek. Her an gelebilir.
Kaldır ayağını kaldır. Her an gelebilir. Aferin sana. Tavır yapma kız. Aç. Oo, yarasın. Sen de bak. Aferin kızıma benim. Bana bakın, bu size en az 2 saat rahat idare eder. Hadi. Dikkatli ol.
Tamam.
Tatlıymış bu.
Dede biraz daha alayım mı ya?
Vermem.